Ayşegül Örgü Hobi YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle görmüş olduğunuz gibi kadife ipten yapımı çok kolay, çok güzel bir bebek battaniyesini beraberce yapacağız arkadaşlar. Battaniyem yeni örgüye başlayan arkadaşlarımın kolaylıkla yapabileceği bir battaniye modeli. Battaniyeme geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. İplerimden bahsedeyim. İpim Alize'nin e, Vellut kadife ipi arkadaşlar. yüz gram iki, kaç metre? yüz gram altmış sekiz metre uzunluğunda. Renk kodunu da hemen sizlerle paylaşayım. Şurası üç yüz on metre. Bej rengi diye geçiyor. Ee, şimdi kadife ipim oldukça kalın. Ben altı numara şiş kullanacağım. Üzerinde yedi ya da sekiz yazıyor. Ama ben e, tok bir battaniye olsun istediğim için, yani böyle araları delik delik gözüksün istemediğim için altı numaralı şöyle misinalı şişimle öreceğim arkadaşlar. Dediğim gibi sizin eliniz daha sıkıysa altı buçuk yedi ile örebilirsiniz. Ben toplamda yedi tane ip aldım. Videomun sonunda ipimin ne kadar gittiğini, ne kadar kaldığını, battaniyemin ölçülerini sizlerle paylaşıyor olacağım. Şimdi dilerseniz e, battaniyemizin yapım aşamalarına beraberce geçelim. Battaniyem için ilmek atarak başlıyoruz. Şöyle uzunca bir ip bıraktım. Misinalı şişime ilmeklerimizi atarak başlayalım. Ben ilmekleri bu şekilde atıyorum. Sizler nasıl ilmek atıyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Şimdi battaniyem için şişime toplam doksan beş tane ilmeğimizi atalım. Şu şekilde parmağıma dolayarak battaniyem için toplam doksan beş tane ilmeğimi atacağım. Şimdi benim bu kullandığım ip e, kalın bir ip arkadaşlar. Siz farklı bir marka alırsanız e, daha ince olursa aynı sayılardan daha büyük başlayabilirsiniz. Şimdi ben şişime ilmeklerimi doksan beş tane ilmek olana kadar tamamlayıp geliyorum. Şişime şöyle doksan beş tane ilmeğimi attım, tamamladım. Şimdi buradaki ipimi de bağlayarak sabitliyorum. Şimdi burası örgümün arka yüzü. Battaniye modeli örgünün arka yüzünden ters, ön yüzünden düz örerek devam edecek. Aralara da fıstık modeli yapacağız arkadaşlar. Şimdi kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra sırasına gelen bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum.
Dediğim gibi örgünün ön yüzünden düz, arka yüzünden ters olarak battaniyemizi örmeye başladık. İpi kendimden tarafa alıyorum. Ters örgü olarak örüyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde bütün ilmeklerimizi ters örgü olarak örelim. Tekrar ön yüze geçince ön yüzde de düz olarak örüp iki sırayı tamamlamış oluyoruz. Toplam sekiz sıra ördükten sonra örgünün ön yüzünden fıstıklarımızı yapmaya başlayacağız. Yani battaniyem düz örgüden oluşuyor ama aralarda fıstık detayı olan çok kolay, yeni örgüye başlayan arkadaşlarımın kolaylıkla yapabileceği bir bebek battaniyesini beraberce çalışmış olacağız. Şimdi ben sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Sıramın sonuna kadar ters örerek geldim. Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Şimdi örgümün ön yüzüne geçtim. Kenar ilmeğimi örgüme başlarken örmeden alıyorum. Örgümün sonunda ise örerek alıyorum. Şimdi ön yüzde yine bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Yani ön yüzde düz, arka yüzde ters olarak bütün ilmeklerimizi örüyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde ön yüzde ilmeklerimizi düz, arka yüzde ters örerek toplam sekiz sırayı tamamlayalım. Şimdi ikinci sıramı örüyorum. Toplam sekiz sıra olana kadar ön yüzden düz, arka yüzden ters olarak örelim. Battaniyemi örgümün ön yüzünden düz, arka yüzünden ters olacak şekilde sekiz sıra ördüm. Şöyle ters ilmeklerimizi saydığımız zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz sıra örmüş olduk. Şimdi örgümün ön yüzünde fıstıklarımı yapmaya başlayalım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra dört tane ilmeğimi düz örüyorum. Kenar ilmeğimle birlikte beş ilmek. üç, dört, beş. Kenarda beş tane ilmeğimi ördük. Şimdi sıradaki altıncı ilmeğime fıstığımızı yapalım. Bu altıncı ilmeğimi tığıma aldım. İçinden ipimi geçirdim. Üzerine tekrar iki tane zincirimi çektim. Tığım şöyle üç milim arkadaşlar. Bir tane doladım. Aynı bu ilmeğime E, ikili trabzan yapacağım. Üç, üçüncüyü tığımda bekleteceğim. Bir kere ördüm. İkinciyi çektim. Üçüncü tığımda. Tekrar bir tane daha aynısını yapıyoruz. Bir çektim. İki çektim. Üçüncü tığımda. Aynı işlemi bir kere daha yapıyoruz. Bir çektim. İki çektim. Üçüncü tığımda. Şimdi üç tane trabzan yaptık. Kenar zincirimle birlikte dört tane. Dördünü de birden topluyorum. Şöyle bir popcornumuz oldu. Şimdi dilerseniz burada e, bu ilmeği sağ şişe takıp devam edebilirsiniz. İsterseniz de şöyle bir sabitleme yapabilirsiniz. Şimdi bu ilmeğin bir altındaki boşluktan battım. Arkadan üstünden çıkarıp bu ilmeğimi içinden geçirip sabitliyorum. E, popcornumuzun daha düzgün ve sabit bir şekilde olması için bu ilmeğimi sağ şişime taktım. Gördüğünüz gibi popcornumuz da gayet güzel oldu. Şimdi iki popcorn arası on bir tane ilmeğimi düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane ilmeğimi düz ördüm. on ikinci ilmeğe yine aynı popcornumu yapıyorum. on ikinci ilmeğimi tığıma aldım. Bir tane ipimi içinden geçirdim. Üzerine iki tane zincirimi çektim. Bir tane doladım. Bu on ikinci ilmeğin içine battım. İlmeğimi bir ördüm. İkinciyi ördüm. Üçüncüyü tığımda bekletiyorum. Tekrar bir doladım. on ikinci ilmeğime battım. Bir çektim. iki çektim. Üçüncü tığımda. Aynı işlemi bir kere daha yapıyorum. Bir çektim. iki çektim. Üçüncü tığımda. Kenarda çekmiş olduğumuz zincirle birlikte tığımda dört tane ilmeğim var. bir, iki, üç, dört. Dördünü birden topladım. Şimdi şurası benim o on ikinci ilmeğim. Bir altındaki boşluktan, yani şuradan. Şöyle göstereyim. Bir altındaki boşluktan battım. Üstten çıktım. Bu popcornumun, pardon fıstığımın üzerindeki ilmeği İlmeğimi şöyle altından girdim. Bu ilmeğimi içinden geçirttim ve çekip sağ şişime taktım. Yani popcornlarımızı burada sabitlemiş oluyoruz arkadaşlar. Daha düzgün, daha e, sıkı dursun diye. Tekrar arada on iki on bir tane ilmeğimi düz öreceğim. on ikinci ilmeğime pop, e, fıstığımı yapacağım. İsterseniz popcorn da diyebilirsiniz. İster fıstık, ister popcorn. Çok güzel oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane ilmeğimi düz ördüm. İsterseniz boşluklar çok derseniz arada dokuz ilmek de düz örebilirsiniz. on ikinci ilmeğimi tığıma aldım. İçinden ipimi bir kere geçirdim. Üzerine iki tane zincirimi çektim. Tığıma ipimi doladım. Bu on ikinci boşluğuma battım. on ikinci ilmeğime yani. bir, iki kere de çektim. Üçüncüyü tığımda bekletiyorum. Tekrar bir doladım. bir, iki kere de çektim. Üçüncüyü tığımda bekletiyorum. Tekrar bir tane daha yapıyorum. bir, iki tane çektim. Üçüncüyü tığımda bekletiyorum. Kenardaki zincirimle birlikte bir, iki, üç, dört tane ilmeğim var. Dördünü birden çektim. Şimdi arkadan şu on ikinci battığım ilmeğin bir altından batıp üstünden çıkıyorum. Bu ilmeğimi tutup şöyle içinden geçirdim ve ilmeğimi sağ şişime taktım. Ve popcornumun duruşu bu şekilde. Çok pufidik pufidik bir battaniye olacak. Sıra sonuna kadar bu işlemi yapalım arkadaşlar. Arada on bir tane ilmeğimi düz, on ikinci ilmeğime fıstık yapıyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde örelim. Yani dediğim gibi bunu yapmakta zorlanırsanız fıstığı kapattıktan sonra direkt sağ şişe takarak da devam edebilirsiniz. Bu şekilde daha sabit, güzel bir fıstık yapmış olduk. Şimdi sıra sonuna kadar on bir tane ilmeğimi düz, on ikinci ilmeğime aynı şekilde fıstıklarımızı yapmaya devam edelim. Sıra sonuna geldim. Son por-, e, fıstığımı yaptım. Daha sonra bir, iki, üç, dört ve kenar ilmeğimle birlikte beş tane ilmeğimi düz örerek ilk sıra popcornumu tamamlamış oldum. Ya popcorn ya da fıstık, işte hangisini derseniz. Başlarken beş düz ilmekle başlamıştık, kenar ilmeğim dahil. Sonunda da yine beş tane düz ilmeğimi yapmış oldum. Şimdi örgümün arka yüzünde ters ördükten sonra e, örgümün ön yüzünde düz, arka yüzünde ters olacak şekilde yine ilmeklerimizi sekiz ya da on sıra örelim. İlk başta yaptığımız gibi. Burada bütün popcornumdan sonra da sırasına gelen bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Daha sonra öne geçince örgünün ön yüzünden düz, arka yüzünden ters olacak şekilde sekiz ya da on sıra. Ben sekiz sıra ya da on sıra ördükten sonra e, boşluğa bakıp ona göre sizlere kaç sıra ördü, ördüğümü söyleyeceğim. Şimdi daha sonra ikinci fıstıklarımızı yaparken ise fıstıklarda kaydırma yapacağız. Yani ikincileri şu ilk yaptıklarımızın tam ortasına denk gelecek şekilde yapacağız. Şimdi örgünün ön yüzünden düz, arka yüzünden ters olacak şekilde sekiz ya da on sıra örüp geliyorum. İlk sıra popcornlarımı yaptıktan sonra örgümün ön yüzünden düz, arka yüzünden ters olacak şekilde toplam dokuz sıra ördüm arkadaşlar. Şöyle hemen e, popcorn'u yaptıktan sonraki ters sırayı da saydığımız zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz sıra önden düz, arkadan ters şekilde örmüş olduk. Şimdi onuncu sırada ise tekrar popcornlarımızı yapacağız. Bu seferki yapacak olduğumuz popcornlar ilk sırada yaptıklarımızın tam ortalarına denk gelecek. Şimdi kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra on tane ilmeğimi düz örüyorum. Kenar ilmeğimle birlikte on bir ilmek. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane ilmeğimi düz olarak ördüm. Şimdi on ikinci ilmeğime popcorn yapacağım. Bir önceki sırada bu orada on bir tane e, ilmek bırakarak on ikinciye popcorn'u yapmıştık. Bu on bir tane ilmeğin tam ortasına, yani burada beş ilmek, burada beş ilmek, tam ortasına e, ikinci sıra popcornlarımızı ya da işte fıstıklarımızı yapıyoruz. Kenar ilmeğimle birlikte on bir tane ilmeğimi düz olarak ördüm. on ikinci ilmeğimi tığıma aldım. iki tane üstüne zincir çektim.
Doladım. Bu on ikinci ilmeğime battım. bir, iki tane çektim. Üçüncüyü tığımda bekletiyorum. Tekrar battım. bir çektim. iki çektim. Üçüncüyü tığımda bak bekletiyorum. Dördüncüyü yapıyorum. Bir kere çektim. iki kere çektim. Üçüncüyü tığımda bekletiyorum. Kenardaki zincirimle birlikte bir, iki, üç, dört tane ilmeğim var. Dördünü birden bu şekilde çektim. Şimdi altındaki şu ilmeklerimizi battığımız ilmek bir altındaki boşluktan batıp üstten çıkıyorum. Yani alttan batınca şu e, trabzanlarımı yaptığım yerden çıktım. Bu ilmeğimi şöyle arkadan içinden geçirip sağ şişime takıyorum. Şimdi yine aynı arada on bir tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane ilmeğimi düz olarak ördüm. Tekrar on ikinci ilmeğimi tığıma aldım. İpimi içinden bir kere geçirdim. Üzerine iki tane zincirimi çektim. Bir doladım. Bu on ikinci ilmeğimin içine trabzanımı yapıyorum. Bir çektim, iki çektim. Üçüncüyü tığımda bekletiyorum. Tekrar battım. Bir, iki kere de çektim. Üçüncüyü tığımda bekletiyorum. Aynı işlemi üç kere yapıyoruz. Kenardaki zincir çektiğim ilmekle birlikte şişimde, tığımda pardon dört tane ilmeğim var. Dördünü birden topladım. Yine altındaki boşluktan girip üstten çıktım ve bu ilmeğimi alıp içinden geçirip popcornumu sabitledim. Dediğim gibi bunu yapmayabilirsiniz. Toparladıktan sonra dört ilmeği zinciri, e, bir tane zincir de çekebilirsiniz. Sonra sağ şişe takıp bu işlemi yapmaya da bilirsiniz. Şimdi yine arada on bir tane ilmeğimi düz, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane ilmeğimi ördüm. Tekrar on ikinci ilmeğime popcornumu yapacağım. Battaniyemin ilerleme şekli bu şekilde arkadaşlar. Şimdi sıra sonuna kadar yine popcornlarımızı yaparak geleceğiz. Son popcornumdan sonra mesela sonuncuyu buraya yaptık ya ikisinin arasına. Kalan ilmek sayım yine aynı on bir ilmek kenar ilmeğiyle birlikte. Örgüye başlarken de aynı şekilde kenar ilmeğimle birlikte on bir tane ilmeğimi düz örüp on ikinci ilmeğe popcornumu yapmıştım. Şimdi bu şekilde bu sırada ikinci popcornlarımızı yapıp daha sonra yine örgümün arka yüzünden ters, ön yüzünden düz olacak şekilde dokuz sıra örgümüzü ördükten sonra e, üçüncü sıra popcornlarımızı yaparken yani ilk sırada yaptığımız işlemin aynısını yapacağız. Yani kenar ilmeğimle birlikte beş ilmek düz öreceğim. altıncıya popcornumu yapacağım. Daha sonra yine arada on bir tane ilmek düz, on ikinci ilmeğe popcornumu yapacağım. Battaniyemin ilerleme şekli bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde istediğimiz uzunluğa gelene kadar örelim. Ben de kamera arkasında istediğim uzunluğa gelene kadar bu şekilde öreceğim. Daha sonra size kaç sıra popcorn yaptığımı söyleyeceğim. Battaniyemi tam kare olacak şekilde ördüm. Arkadaşlar şöyle tam kare doksana doksan olacak şekilde ördüm. Kaç tane şu fıstıktan yapmışız sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı sıra fıstık olacak şekilde yaptım. Şimdi örgümün ön yüzünden battaniyemizin kesme işlemini yapacağız. Yani ölçüsü tam doksana doksan. E, bittikten sonra da tekrar ölçüsünü sizlerle paylaşacağım. Şöyle örgünün ön yüzündeyim ve kesme işlemimizi beraber yapalım. Son popcorn'dan sonra yine örgünün ön yüzünden düz, arka yüzünden ters olacak şekilde altı sıra ördüm. yedinci sıra ön yüzde de kesme işlemini beraberce yapalım. Kameramı hemen yakınlaştırıyorum. Şimdi örgümün ön yüzünde ilmeklerimizi keselim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonraki bir ilmeğimi düz olarak ördüm. Arkadaki ilmeğimi öndeki ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Bir ilmek düz ördüm. Arkadaki ilmeği öndeki ilmeğin üzerinden atlattım. Bir ilmek düz ördüm. Arkadaki ilmeği öndeki ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Bu şekilde örerek kesme işlemi yapıyoruz. Sıradaki ilmeğimi düz örüyorum. Arkadaki ilmeği öndeki ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Şöyle kestiğimiz yerde bu şekilde gayet düzgün oluyor.
Şimdi sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi bu şekilde keselim. Daha sonra da kenarı için yine fıstık çalışmamızı beraberce yapalım. Ben de dediğim gibi sıra sonuna kadar bu şekilde bütün ilmeklerimi kesiyorum ve kenarını tığ ile yapacağız arkadaşlar. Şu fıstıkların daha küçüklerini bütün battaniyenin dört kenarına dolaşacağız. Şimdi bütün ilmeklerimizi bu şekilde keselim. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi keserek geldim. Şimdi son ilmeğimi burada ipimi kopartmam gerekiyordu. İpimi kopartmadan kenar e, oyasını yapmaya başlayacağız. Bütün ilmeklerimi kenarı e, sonuna kadar keserek geldim. Burada ipimi kopartmadan kenarını yapmaya başlıyorum. Şimdi şöyle tığım üç milim bir tığım var. üç milim tığımla bir, iki tane zincirimi çektim. Bir tane doladım. Tam zincirimin dibine battım. Şu şekilde ilmek çıkardım. Bir tane daha doladım. Aynı yere battım. İlmeğimi çıkardım. Bunun üçünü birlikte topladım. Bir tane zincir çektim. Bir arada bir tane bir ilmek boşluk bıraktım. İkinciye batıp sık iğne ile sabitledim. Tekrar yapalım. Bir, iki tane zincirimi çektim. Doladım. Tam zincir çektiğim ilmeğin dibinden bir ilmek çıkarttım. Bir doladım. Tekrar bir tane daha ilmek çıkarttım. Hepsini bir topluyorum. Bir tane zincir çekip sabitledim. Arada bir boşluk bırakıp ikinciye batıyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. Popcornlarım şöyle oldu. Kenarını da bu şekilde dört kenarını topla dolanacağız. Şimdi bir, iki tane zincir çektim. Tığıma ipimi doladım. Tam şu zincir zincirli çektiğimiz ilmeğin dibine battım. İpimi uzatarak çektim. Tekrar bir doladım. Aynı yere batıp ipimi çekerek uzattım. Hepsini birlikte topladım. Bir tane sık iğne ile sabitledim. Şu birinci boşluk ikinci boşluğa batarak sık iğne ile sabitliyorum. Şöyle gördüğünüz gibi çok tatlı kenar çalışmamızı yapıyoruz. Yine bir, iki tane zincirimi çektim. Tığıma ipimi doladım. Şu tam Zincir çektiğimiz ilmeğin dibine battım, ilmeğimi uzatarak çektim. Tekrar aynı yere uzatarak çektim. Hepsini birlikte topladım. Bir tane sık iğne ile sabitledim. Bir boşluk, ikinci boşluğuma sık iğne ile sabitliyorum. Gördüğünüz gibi çok tatlı puf puf oldu. Şimdi bu şekilde battaniyemizin dört kenarını dolanalım arkadaşlar. Yapımı oldukça kolay. Sık iğne ile sabitliyorum. Bir, ikinci boşluğa sık iğne ile batıp çekiyorum. Şöyle. Çok tatlı oldular, puf puf. Dediğim gibi battaniyemin dört tarafını bu şekilde tamamlayalım. Battaniyemin bitmiş haliyle geldim arkadaşlar. Şöyle kenar oyasını tamamladım. Çok güzel oldu. Battaniyenin dört köşesine de, dört kenarına da aynı işlemi yaptım. Battaniyem gördüğünüz gibi puf puf, yapımı gayet kolay. İki günde örebileceğiniz, yani çabuk örebileceğiniz düz örgü olduğu için harika bir bebek battaniyesi oldu. Şöyle diğer tarafını da göstereyim. Kenarı çalışmamız da bu şekilde. Şöyle bir de arkasını göstereyim. Arkası da bu şekilde oldukça güzel. Yapımı da gayet kolay. Hiç örgü bilmeyen arkadaşım bile bu battaniyeyi kolaylıkla yapabilir. Şimdi battaniyemin ölçüsünü sizlerle paylaşayım. Şöyle. Battaniyemin ölçüsü kenar çalışmalarımla birlikte tam yüz santim olmuş arkadaşlar. Kenar çalışması ile birlikte tam yüz santim. Yani bire bir ölçüsü. Kare olduğu için yine diğer tarafı da aynı şekilde tam kare şeklinde yaptım battaniyeyi. Yine aynı şekilde bu tarafı da bire bir, yani yüz, yüz santime yüz santim. Şöyle bir de katlayayım. Battaniyeye ben yedi tane ip almıştım. E, yedi tane ipimle battaniyemi ördüm. Kenar çalışması için bir ip daha aldım. Yani toplam sekiz tane ipim gitmiş oldu.
Bu şekilde çok tatlı yumuş yumuş bir battaniye örmüş olduk. Yapımı da oldukça kolay. Böylelikle bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Sizler de örmüş olduğunuz bebek battaniyelerini Ayşegül Örgü Hobi Instagram hesabımdan benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Başka bir örgü videosunda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, mutlu kalın, hoşça kalın.